Arkadaşlar, bugün Happy Wheels'ın yeni bölümü geldi. Ya var ya, şu videoyu çekerken var ya elli bin kez odaya girdiler, baştan çektim. Ya arkadaşım dedi bugün de video çek falan, Happy Wheels'ın ikinci bölümünü çek falan dedi. O yüzden çekiyorum yani. Neyse, buradan bu arada buradan Mehmetcan arkadaşıma, Berat, Kaan. Ya anne, aman bu benim hatam. Bu benim hatam. Annem gelecek sandım. Neyse, buradan Mehmetcan arkadaşıma, ondan sonra Kaan arkadaşıma, Berat, bütün arkadaşlarıma selam olsun. İbo abi, Atlas, hepinize selam olsun. Erto, Eto, seni de unutmadım. Sana da selam yolluyorum. Onat, sana da selam. Ya var ya, Baran diye bir arkadaşım var. elli yıldır görüşmüyoruz. Ya var ya, anasını satayım, böyle bir video oynamak çok zor ya. Hem video çekmek. Allah belanı versin. Ne zaman atlıyorsun? Ne zaman? Ne zaman? Ne zaman atlıyorsun şerefsiz? Gel sana şerefi öğreteyim. Annem nerede, ne bağırdı be? Allah. Ay. Neyse. Aşırı kasıyor birader. Ya bir tane sinek var. O da ikide bir geçip duruyor anasını satayım ya. Yes. Ağzını sıçayım. Aa! Ya yeter ya. Ya babam videolarımı gördü de çok küfürlü içerikler çekme oğlum dedi. O yüzden çok küfür etmiyorum. Düşeceğim. Hayır. Ananı sikeyim. Harbi düştüm lan. Harbi düştük lan, şaka maka. Neyse. Kaç dakika oldu lan? İki dakika olmuş daha. on dakika olsun. Neyse. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya İbo abi, ya bu videoyu izliyorsan ya maçta bir Allahümme yarabbim der misin? Çok komik oluyor ya.
Ama ah, Allah belasını versin. Tövbe tövbe. Allah'ım sen beni af. Ah, ah, hop, Allah kahretsin. Şunun ölüşüne bak. Yatakta mı uyuyorsun yavrum? <laughs> Adam ikiye bölündü. seksen beş Sıcak bir yaz akşamıydı. Yağmurluydu. O gün O gün üç yüz tane tost, yanına beş yüz tane ayran ve yirmi beş tane hamburger yedim. O ertesi gün doktora gittik. Dedi ki bu nasıl mide anasını satayım, seksen beş kilo olmuşsun dedi. Ondan sonra öyle anladım. Ben neden kiloluyum ama. Neyse. Aa! Neyse şöyle. Allahümme yarab. Allah'ım. Ne lan? Adını unuttum bak. Bir şeye gittik. Kaç kişisiniz dediler. Beş dedim. Nasıl yani siz dört kişisiniz dedim. Biz ve Allah. Tövbe tövbe ya. Lucifer sonlarda çok böyle şeyler atmıyor herhalde ya. Manyak adam. Psikopat. Manyak. Aa, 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 aa. Ya nasıl oyun ya? Nasıl? Ama He, burada bir buton bas varmak. Ben ona basmak. Ben aşağı inmek. Helikopter beni götürmek. Helikopter. Burada bir buton varmak. Ona basmak. Ben zıplamak. Burada da bir buton varmak. Ben yine ona basmak. Delilercesine koşmak. Maymun çok mutlu. Oğlum! Hadi ama. Çocuk adam hadi yapabilirsin. Allah'ım. Allah kahretsin, çok erken bastım ya. Ama. Ah. Ah. Ah.
altı dakika olmuş. on dakika olsun. Sonra kapatırım. Neyse. Ya ben bir ben bir çık. Ben bir şunlara gitmek istiyorum baba. Dur lan, en sonda ne var acaba? En son bu. Aha. Nurettin. Sen burada ne arıyorsun çocuk? Bu kim? Aa, gerizekalı. Şemsettin. Bu da Aşk Kişkom. Ya var ya, Enes Batur bir zamanlar. Gerçek orijinal kanalı yok mu? Enes Batur karımda karım koymuştu. Şu Enes'i de hiç sevmiyorum. E sen seviyordum. Şimdi eski videoları iz- izliyorum, seviyorum da. Eski ama. Şimdi Hıyırın tek. Bundan sonra yorumlara bakacağım bu arada. Arkadaşım dedi ki oğlum Berat'ınkini görmüşsün cevap vermişsin, benimkini cevap vermiyorsun. Or öyle dedi. Kazım amca ne yapıyorsun? No? Hadi bakalım. Ah, bu ne lan? Allah kahretsin, Nurettin amca ne yapıyorsun? Nurettin amca amına. Uy, ön kaldıra kaldıra gidiyoruz baba. Zengin pit. Hop. En hızlı şekilde geç Allah. Be. En hızlı şekilde Allah'ım. Çok ön kaldırıyor. Bir, ü, ü. Oğlum or. Ama oğlum bas or. Tokla ta ta. İş. Kazım amca. Fi. Aa. Ne oluyor lan? Fi. Fi. I, e. Baba kaç. Abo. Ne oluyor oğlum? Ananı. Fi. Oğlum sıfır bir bacak açtı birader. Ne oluyor lan? Kaç dakika olmuş? dokuz ay sekiz dakika olmuş, tamam. on dakika olsun. Allah'ım ya. Dur bakayım, şurada da olabilir, şöyle çekeyim. Ha, bastım. Bastım baba. Basıyorum. Heh. Siktir. Google Play. O ne lan? Aa.
Özgür bir deniz kızı olamayabilirim ama özgür bir deniz cellatın kızıyım. Neyse şaka maka. Sek. Ya oğlum sen gerizekalı mısın ya? Sen mal mısın? Nurettin amca ne yapıyorsun lan? Nurettin amca ne yapıyorsun lan? Allah. Oğlum adamın kolu koptu anasını satayım. Oo on dakika olmuş neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Sonra haberleşiriz. Neyse hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Bak like atıp abone olmayı diyorlarmış baba. Küfür etmedim ki. Etmedim. Neyse hadi görüşürüz. Kapat. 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 Neyse on bir dakika olsun bari bekleyeyim. Hadi kapat. Kapatsana lan kapat. Amına koyayım. Ben niye küfür ediyorum ya? Allah'ım sen beni affet. Hadi on olunca.